Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Çarpanlara Ayırma Test 1 sayfa 123 ve 124 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İfadesinin en sade şekli nedir? Çarpanlara ayırmada direkt ortak çarpan parantezini alıp sadeleştirme işlemini soruyor. Hemen bakalım beraber. Direkt A kare B'de ve AB karede AB'ler ortaktır. İfadeyi AB parantezine aldım. Birincisinden A geldi. Bakın A üzeri 1 ile A üzeri 1 çarparsam A kare, B de yanında. Yine AB kareden de ne geldi? B üzeri 1 geldi. AB'lerimiz ortak bölü ne geldi? Altta AB geldi. İfade çarpım durumda olduğu için AB'leri sadeleştirdim. İfademizin değeri A artı B olarak A şıkkında ne yaptı? Karşımıza çıktı. İkinci sorumuza geldim. İfadesinin en sade hali nedir diye sormuş. Önce ifadeleri ne yapalım? Bir yukarıda şöyle bir çarpalım. X ile x'i çarptım. X kare 1'i çıkarttım. Eksi 1 bölü x geldi. Aşağıda yine x ile 1'i çarptım. X 1'i çıkarttım. X eksi 1 bölü ne geldi? X. Bölme işleminde ne yapıyorduk? Birinci kesri aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarpıyorduk. İkinciyi de x bölü x eksi 1 olarak ters çevirip çarptım. Şimdi ne yapacağım? X kare eksi 1'i çarpanlarına ayıracağım. Ne var burada? Bir iki kare farkı var. A kare eksi b kare hatırlatma yapıyorum. A eksi b ile a artı b'nin neydi? Çarpımıydı. Burada x'in karesi eksi 1'in karesi olarak düşünürsem x artı 1 çarpı x eksi 1 olarak yazdım. Aşağıda neyimiz var? X eksi 1. X eksi 1'leri sadeleştirdim. İşlemin sonucu ne kaldı? X artı 1 olarak kaldı. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuzda bir kare alma işlemi var. Buradaki m ve n gerçek sayılardır diyor. Mn bölü m artı n'i soruyor. Neydi kare alma? Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 ile x'i çarpıyorum. 2x 2 katı 4x artı ikincinin karesi, ikinci dediğim 2. 2'nin karesi nedir? 4 eşittir. X kare artı mx artı nedir? N. İfadeler direkt aynı dereceli ifadelerin değerleri birbirine eşittir. Bakın x kare zaten x kare eşit. O zaman mx değer olarak 4x eşitse direkt m değerim ne geldi? 4. Ve yine sabit sayım sabit sayı eşit. N'im de ne çıktı buradan? 4 çıktı. Hemen ifadede ne yapalım? Direkt istenen şeyleri yerine yazalım. 4 çarpı 4 bölü 4 artı ne geldi? 4. 16 bölü 8'den sonucumuz kim eşittir? 2 eşittir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz 3. sorumuzda.
Dördüncü sorumuza geldim. Yine bir kare alma işlemi. Hemen alalım kareleri beraber. Kök 3'ün karesi. Hemen yazalım şöyle. Daha sonra sadeleştirelim. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2 çarpı <clears throat> affedersiniz. Kök 3 çarpı kök 2 artı kök 2'nin neyi? Karesi olarak yazdım. Artı yine kök 3'ün karesi. Direkt eksi bu sefer çünkü aradaki işaretim eksi. 2 tane kök 3 kök 2 artı ne diyeceğim? Kök 2'nin karesi olarak yazacağım. Bak kökle kare gitti. 3 geldi. 2 kök 3 ile kök 2'yi çarptım. Kök 6. 2 ile çarptım. 2 kök 6. Artı kök 2'nin karesi 2. Kök 3'ün karesi kare ile kök götürdü. 3. Direkt eksi 2 ile kök 3'ü kök 2'yi çarptım. 2 tane ne geldi? Kök 6 artı kök 2'nin karesinden 2. Bak şu 2 kök 6 ile eksi 2 kök 6 ne yaptı? Birbirini götürdü. Buradan 5 artı 5'ten işlemimizin sonucu kime eşit çıktı? 10'a eşit çıktı. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsin. Beşinci soruya geldim. Şu ifadenin önce bir karesini alalım. A'nın karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 tane AB artı ikincinin karesi B kare eksi ne geldi? 4 tane AB. AB'ler ortak, toparlayalım artık. A kare eksi 2 tane AB artı ne geldi? B kare. Peki bu ifade neyin karesidir? A eksi B'nin parantez karesidir. Bak birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. O zaman ifadeyi A eksi B'nin karesi olarak yazarsam A değerim kaç? 2020. Eksi B değerim kaç? 2021. Bunun neyini alacağım? Karesini alacağım. Yani eksi 1'in parantez karesinden değerim kime eşittir? 1'e eşittir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsin. Altıncı sorumuza geldim. Direkt şekildeki doğrusal yol boyunca bulunan komşu iki direk arasındaki mesafe x artı 1'dir. Tamam, şuralar x artı 1'miş hepsinde. Şunlar. Olup direk numaraları direğin altına yazılmıştır. Tamam. Buna göre x tane direk olduğunda aşağıdakideki A uzunluğu nedir? Şimdi bak hemen bir örnek vereyim. Oradan daha kolay anlatacağım. Şöyle ifade olarak iki tane direk olsun ve ifadeyi ikiye bölelim. Bakın veya 3 tane olsun. Şurada da 3 tane olsun. Direkt ifade olarak 3 tane direk olduğunda veya 2 tane direk olduğunda aralığım kaç tane aralık oluyor? Bir tane aralık oluyor. Yani 10 tane direk varsa ne vardır? 9 aralık vardır. Veya 9 tane direk varsa 8 tane aralık vardır diyebilirsiniz. Veya kaç bölmeyle bölersin? İşte 3 taneye böldüğünde 2 tane bölmeyle bölersin. Burada da Eğer x tane direk varsa x eksi 1 tane ne vardır? Aralık vardır dersiniz. Dolayısıyla bu ifadenin değerini bulmak için ben aradaki mesafe ile aralık sayısını ne yaparım? Çarparak yazarım. Dolayısıyla x eksi 1 çarpı x artı 1 bizden istenen sonucu ne yapacaktır? Verecektir. Bu da 2 kare farkıdır. Direkt x kare eksi 1'dir şeklinde cevabımızı E şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. 7. sorumuza geldim. X üzeri 5 eksi x ifadesinin çarpanlarından biri değildir. İfadeyi o zaman önce çarpanlarına ayırmam gerekiyor. Bakıyorum ne ortak? X ortak. Şu ifadeyi x parantezine aldım. X üzeri 5'e gelmesi için x üzeri 4 eksi 1 olarak yazdım. Şunu da 1 üzeri 4 olarak niteleyebilirim. Yine şurada bir kare, iki kare farkı var. Bakın onu da açıyorum. X çarpı şu ifade x kare eksi 1'in karesinin karesi. Yani x kare eksi 1 çarpı x kare artı ne geldi? 1. Peki hocam ifade daha ayrışır mı? Evet ayrışır. Bak şurada x kare eksi 1 de ayrışıyor. Bak şu x ile x kare artı 1'i yan yana yazdım. X kare eksi 1 de yine x'in karesi eksi 1'in karesidir. Bunu da yine x eksi 1 çarpı x artı 1 olarak ne yapabilirim? Çarpanlarını ayrıştırabilirim. Bak 4 tane çarpan var zaten. 5 şık var. Muhtemelen 4'ü doğrudur. Biri yanlıştır. Bakalım. X var mı? Var. X kare eksi 1. Bakın şurada yukarıda var. X kare artı 1. Bakın burada var. Direkt x kare. X kare hiçbir yerde yok. Peki hocam x küp artı x de yok. Şu E şıkkı da yok. Bak şunu x ile x kare artı 1'i çarparsan şuradan direkt çarpan olarak x ile x kareyi çarptım. X küp. X ile 1'i çarptım. Artı x. Bu da geldi. Sadece hangisi olmaz? X kare ifadesi olmaz diyebilirsiniz. 7. sorumuz D şıkkındadır. 8. sorumuza geldim. İşleminin sonucu kaçtır? Şu ifadede sanki kimler ortak? 49'lar ortak. Kök içinde diyorum. 49 parantezini aldım. Birincisinden 49, ikincisinden ne geldi? Eksi 48 geldi. Buradan ifademiz ne geldi? 49 çarpı 1'den 49 geldi. Yine kök 49 değer olarak kim eşittir? 7 eşittir. İşlemin sonucu nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. Bir kenarı A birim olan karenin direkt A kare bağlantısıyla alan bulunur. Tamam, zaten bu genel bilgi. O zaman bir kenarı x birim olan bir karenin kağıttan bir kenarı y birim olan 9 tane kare çıkarılıyor. Tamam. O zaman karenin alanı x kare.
9 tane kare çıkarılıyorsa bir tanesinin alanı y kare, 9 tane çıkarıldığı için x kare eksi 9y kare olarak yazabilirim. Geriye kalan alan için. Geriye kalan alan şekil 2'de ifade edilmiş. Şunun ifadesini zaten burada aşağıda yazmış olduk. Buna göre kalan kağıdın bir yüzünün alanını veren cebirsel ifadenin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Bunu açmamızı istiyor. X kare eksi 9y kareyi ben direkt 2 kare farkı olduğu için şu 3y'nin karesi, bu da x'in karesi. Şunu x'in karesi, şu da 3y'nin karesi olarak düşünürseniz o zaman a kare eksi b kare ifadesinden x eksi 3y çarpı x artı 3y olarak niteleyebilirim. Direkt ifadede neyi soruyor bize? Çarpanlarından biri, bakın birisi x eksi 3y, diğeri de x artı 3y'dir. X artı 3y yok, x eksi 3y verilmiş. Cevabımız nedir? Direkt A şıkkıdır diyebilirim. 10. soruma geldim. X artı 1 bölü x 2 ise x kare artı 1 bölü x kare. Her iki tarafın hemen karesini alalım. Bakın kareli ifadeler var. Sol tarafın karesini aldım. Tabii ki o zaman sağ tarafın da karesini alacağım. X'in karesi x kare, birincinin karesi. Kare aldığımızda birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 çarpı birincisi x, ikincisi 1 bölü x. Artı ikincinin karesi 1 bölü x'in karesi 1 bölü x kare eşittir. 2'nin karesi de ne geldi? 4. Bak şu x'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. Benden istediği şey ne? Şurası değil mi? X kare artı 1 bölü x kare. X kare artı 1 bölü x kare. Şu 2'yi alıyorum. Sağ tarafa alıyorum. 4 eksi 2'den ne geldi? 2. Zaten bizden istediği x kare artı 1 bölü x kareydi. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsiniz. 11. sorumuza geldim. Yücel öğretmen matematik dersinde çarpanlara ayırma konusuyla ilgili etkinlik yapmıştır. Bu etkinliğe sınıftan yazılan, seçilen bir öğrenci bir kartonla istediği ifadeyi yazıyor ve arkadaşlarına bu ifadenin çarpanlarından herhangi birini bulmaları isteniyor. Ela ve Yiğit. Hemen işaretleyelim Ela ve Yiğit'i. Ela şurada, Yiğit de burada. Tamam. Ela ve Yiğit sağ tarafındaki üçer kişinin kartonlarına ifadeye verilen cevaplar gösterilmiştir. Buna göre doğru cevap veren kişilerin sayısı kaçtır? İfadeleri çarpanlarına ayır diyor. Doğru cevap verenleri sağda işaretleyelim diyor. Hemen x küp eksi x'i şöyle yazıyorum. X parantezine aldım. X kare eksi ne geldi? 1. X kare eksi 1'i de açalım. Direkt ifade olarak x çarpı x kare eksi 1 de x eksi 1 çarpı nedir? X artı 1'dir. O zaman çarpanlarımız x olacak. X eksi 1 olacak. Bir de x artı 1 olacak. X var. Bakın işaretliyorum. X eksi 1 var. X artı 1 yok. İki tane buradan geldi. İkincisine geliyorum. X üzeri 4 eksi y üzeri 4. Bunu da açıyorum. Direkt x kare eksi y kare 2 kare farkından bir de x kare artı y kare olarak yazdım.
Daha açabilir miyiz? Evet açarız. X kare eksi y kare yine 2 kare farkı. Şu x kare artı y kareyi yazdım. Direkt x kare eksi y kareyi de x eksi y çarpı x artı y olarak ne yaptım yazdım. Daha da açılmaz. X kare artı y kare kalır. Bakıyorum hemen. Direkt x eksi y var. X kare artı y kare var. X çarpı y çarpanlarımda mevcut değil. O zaman ifade olarak baktığımızda 1, 2, 3, 4 kişi ne yapmıştır? Yeşille işaretlediğim kişiler doğru cevaplamıştır şeklinde 11. soruyu C şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz. 12. ve son sorumuza geldim. Abdurrahman arkadaşı Ersin'den 10 TL alırsa direkt parasının sayı değeri bir tam kare oluyor. Tamam. Yani şöyle diyelim. X Abdurrahman'ın parası olsun. Ersin'den 10 TL alırsa X artı 10 lirası olur. Şu para A kare gibi bir sayının karesine eşit olsun. Abdurrahman Ersin'e 10 lira verirse bu sefer X eksi 10 değer olarak ne olur? Direkt başka bir tam kare sayıya B kare eşit olur diyorum. Buna göre bu sayının, bu paranın sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? Direkt şıklardan da gidebilirdik ama matematiksel işlem her zaman daha sağlamdır. Şurayı eksiyle çarparsam direkt ne oldu şurası? A kare eksi B kare oldu alt taraf. 10 artı 10'dan 20 eşit oldu. Şimdi Abdurrahman ve Ersin için bir karelerinin farkı 20 olan iki tane sayıyı ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Hemen benim aklıma 6'nın karesiyle kim geliyor? 4'ün karesi geliyor. 6'nın karesi 36. 4'ün karesi 16. Değer ne oldu? 20 eşit ifadeyi sağladı. Değer de 2'ye 10 olarak ne yaparsınız? Yazabilirsiniz toplamları ve farkı şeklinde. O zaman A'mız değer olarak nedir? 6'dır. B'miz değer olarak 4'tür. Hangisini yazarsan yaz sonucu bulursun. Ben birincide yazmayı tercih ediyorum. Direkt x artı 10 A'nın karesi 6'nın karesi olarak yazdım. X artı 10 değer olarak 36 ise aldım sağ, x nedir? 26'dır. Cevabımız E şıkkındadır. Hocam ben diğerini de yaptım. Diğeri de olur. X eksi 10 16 ise 10'u sağ alırsın. X yine 16 artı 10'dan 26 olarak E şıkkında ne yapar? Karşına çıkar diyorum. Bir sonraki çarpanlara ayırma test 2'nin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikte kalın.